Günlerden bir gün zamanın ünlü bir bilgesi hükümdarın sarayının kapısına geldi. Muhafızların hiçbirisi saygıları nedeniyle onu durdurmaya çalışmadı. Bilge sonunda hükümdarın tahtında oturduğu odaya girdi. Ziyaretçisini hemen tanıyan kral saygıyla ayağa kalkıp sordu. Ne istiyorsun? Sana nasıl yardım edebilirim? Bu handa uyuyacak bir yer istiyorum, cevabını verdi bilge. Ama burası han değil ki, dedi kral. Hafif kızgınlıkla, benim sarayım. Sorabilir miyim, senden önce bu sarayda kim yaşıyordu? Babam, o öldü ama. Ondan önce kim yaşıyordu? Büyük babam, o da öldü. O zaman burası insanların kısa bir süreliğine gelip kaldığı, sonra da terk edip gittiği bir yer demek ki. Neden ona han demeyeyim?